Please strike me thunder. Let me get closer.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toçka. Bugün sizlere oyuna tekrardan gelen ban bug'undan bahsedeceğim. Bir saat önce e, rank kasarken durduk yere ban yedim. Ek uygulama vesaire hiçbir şey kullanmıyorum. Yani anlayacağınız oyun durduk yere herkese ban atmaya başladı. Demem o ki dikkatli olun arkadaşlar. Elinizden geldikçe girmemeye çalışın. Çünkü sadece ben yemedim. Bazı arkadaşlarım da söyledi. Bir yıllık yiyenler var. Yani iki aylık yiyenler var. O yüzden dikkatli olun. Durduk yere siz de ban yemeyin. Hesabınız boşu boşuna gitmesin. Bu videoyu erkenden çekmek istedim sizi bilgilendirmek için. Sonunda da küçük bir T D M ekledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Team match, let's go.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Team victory.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm